Herkese selamlar arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları inşallah. Nasılsınız? İyisiniz? Her günkü canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Çünkü sizlere söylediğimiz gibi sözümüzün arkasındayız. Borsa yükseldiği dönemde de birlikte olacağız. Düştüğü dönemde de her zaman canlı yayınlarımıza devam edeceğiz dediniz. Düştü. yedi bin küsürlere düştü ve artık toparlanmaya başladı. sekiz bin üç yüzler. Pik noktası nereydi borsamızın? sekiz bin beş yüzlerdi. Biz ne demiştik? İlk hedefimiz demiştik yaz aylarında. sekiz, sekiz bin beş yüzler demiştik. sekiz bin beş yüzler geldi. Tekrar saldı ve artık sekiz bin beş yüzler pik noktasını inşallah tekrar göreceğiz. Bu dönemde yükselen hisseler olacak. Hep beraber kazanacağımız hisseler olacak. E, tabii ki sürekli sorulan sorular var ama ben tabii ki hepsini e, cevaplayamadığım gibi ana e, bazı e, hisseler üzerinde sizlere her günkü canlı yayınımda bahsediyorum. Bunlardan birisi de bugünkü bahsedeceğimiz Tetemat arkadaşlar. E, Tetemat daha önceki ismi Taze Kuru. Pandemi döneminde bir bedelsize gideceğini söylemiş ve e, nereden baksanız on on beş tavan yapmıştı. Daha sonra bedelsiz iptal olunca da bir o kadar da düşmüştü ama artık bu yükselişlerden fazla geriye salmaz. Neden salmaz? Çünkü bir bedelsiz iptal olma durumu yok. Bir de enflasyon e, farkını şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. E, her şey dolar bazında olduğu gibi endeksimiz borsamızda dolar bazında ve bu dolar bazındaki bu ivmeyi daha tam olarak tamamlamadı. Eğer seçimden sonra dolar tekrar yükselirse de artık on beş bin on altı binler dahi konuşabiliriz ama daha hala e, enflasyon farkını, yani dolar arasındaki kur farkını daha borsamız e, tamamlamadı ve şu an birçok hisse diplerde. Yani buralardan alınabilecek hisseler ne zaman alınır diyecek olursan borsa yükseldiği zamanlar değil. Bu enflasyon kur farkını tamamlamadığı diplerde, daha doğrusu yedi binlerde daha çok güzel toplanabilirdi. Biz sizlere güzel hisseleri alın alın dedik. Canlı yayında verdiğimiz orta uzun vadeli hisseleri. Ama e, bakın bunlardan biri Tetemat. Ben Tetemat'ın yaz aylarına kadar on binlere göreceği kanaatindeyim. Bizi dinleyen kardeşlerimiz varsa on binlere kadar yükselebilir. Çok sığ hisse, lot hacmi gerçekten çok düşük. Daha önceden taze kuru olarak anılıyordu. Kuru yemiş sektöründe e, gıda hissesi olarak geçiyor. Ama bedelsizinde bir sıkıntı oldu. S P K onaylamadı. E, sanırım bilançolarının hepsini gösterme olasılığında bir sıkıntı oldu. Kar zarar sıkıntısı olmuştu ve o dönem bedelsizini iptal etmişti ve e, çıktığı gibi merdiven gibi düşmüştü Tetemat. O yüzden dolayı İsminde de bayağı bir zarar etmişti. Sonra ismini değiştirdi tekrardan. İsmini değiştirdikten sonra bir sene içerisinde güzel paralar kazandırdı. <clears throat> O kötü imajını üzerinden attı ve on binlere kadar yolu var. İnşallah beklerseniz tabii ki uzun vadede diyorum arkadaşlar. Canlı yayınımda verdiğimiz hisseleri kesinlikle orta uzun vadede hisselerdir. Kısa vadeli hisseleri canlı yayınımızda vermiyoruz arkadaşlar. Durdo bölünmüş haliyle lotu hala çok az demiş. Aynen otuz milyonlarda lotu az. Kendisi de ucuz oldu artık. Bak on altılar on yedilere bir hisse artık beşlerde altılarda hisseler var ama bu lot hacmine göre çok ucuzlarda. Ama yükselecek, sıkıntı yok bakın. Durdo'dan çok güzel paralar kazanacağız. Biz zaten bölünüp elimizdeki lotu çoğaltmak istiyorduk. Durdo'da bekleyenler kazanacak inşallah arkadaşlar. Kar daha fazla yağmadı. Ben sizlere biraz şöyle doğayı gösteriyorum ama şöyle bir lapa lapa kar yağsa, buraları doldursa aslında bizim araziler için de çok güzel olur arkadaşlar. Link buralardan alınır mı demiş Sümeyra Keleş. Sümeyra kardeşim, ben sana daha önce iki, iki yüzlerden aldırmıştım. WhatsApp grubumdaydı kendisi. Satmamış, satmamanı söylemiştim. üç yüzleri görecek bir ay içerisinde demiştim. Herhalde sattın, keşke beni dinleseydin. Ben ne dedim? iki yüzlerde, hatta yüz yetmiş sekizlerdeyken maliyet düşürün, iki yüzlere kadar düşürün. Bir ay içerisinde link üç yüzleri görecek dedim. üç yüz on beşleri gördü. Cuma günü üç yüz on beşlerden kapattı. Sümeyra kardeşim, keşke beni dinlemiş olsaydın. O kadar da WhatsApp grubumdayken sana tavsiyelerde bulunmuştum. Bir ay bekle, bir ayda üç yüzleri görecek demiştim linki. Demek ki beni dinlememişsin. Keşke dinleseydin. Şimdi buralardan alınır mı derken uzun vade için alınır. Biz uzun vade için beş yüzleri hedef gösterdik. Sümeyra kardeşim, yanlış yapmışsın, bizi dinlemeliydin. Bakın link beş yüzleri görecek. Biz e, altmış beşlerden vermiştik. Hatta o videolarımı izleyen de vardır ama e, iki yüzlere kadar dedik. iki yüzlerde hedef geldi, sonra üç yüzler dedik. Sonra bedelsizi çekildi. Hatta Sümeyra kardeşim o dönemde bana yazmıştı. Ben sıkıntı yok, bir ay içerisinde hedefini tekrar görecek dedim. Nitekim de bak üç yüz on beşleri gördü bir ay geçmeden. Hayırlısı olsun ama buralardan almak istiyorsanız linki uzun vade için düşüneceksiniz arkadaşlar. Bu gün batımına karşı çekiyorum bu videoyu. Tabii ki genelde videolarımı gündüzleri çekiyorum. Yürüyüş yaptığım zamanlar seçiyorum. Bu alışkanlık yaptı çünkü sessiz sakin ortamlarda daha rahat konuşuyoruz. Daha rahat sizlerle iletişime geçebiliyoruz. Hani kalabalık veya herhangi bir yerden bizi olumsuz etkileyebilecek ortamlarda fazla canlı yayınlar yapamıyoruz. Ee, evde de fazla canlı yayın yapamıyoruz. Bu doğa ortamında artık alıştık. Ben burada sizlere yaz ayında da çekmiştim. Buralar yeşillikli, bilenler bilir. Ee, karda da çekeceğim. Kışın da burada video çekeceğim sizlere demiştim. Bakın buradan çekiyoruz. İnşallah bu da bizim Toros'umuz arkadaşlar. Buralarda birebir.
Buralara çıkmak için birebir tabii ki e, arazi araçlarında. E, şimdi canlı yayınlarımıza artık sizler de alıştınız. Bizim kanalımızın formatı bu. E, doğa ortamında sizlerle güzel bir şekilde teknik analizi şöyle yapıyoruz. Teknik analizi tabii ki bazı YouTube'larda var. Açıp grafik üzerinden çizikler çiziyor ama biz sizlere yani mühim olan çizik çizmek değildir. E, tabii ki teknik analiz önemlidir. Geçmişteki grafikler önemlidir. Bunları da sizlere sözlü olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Burva'ya devam mı demiş. Evet, Burva'ya tedbir kararı geldi ama Burva sığ ise Burva'ya zaten yazdan beri sürekli tedbirler geliyor. Tedbirin gelmediği dönem yok ama yüz elliler hedefimiz. Ali Bey Jantsa için ne dersiniz hocam demiş. Jantsa hedef iki yüzler dedik, iki yüzlere gelecek. Mert Taş, ben de sizlere teşekkür ederim. Şu an altmış beş kişi olan canlı yayında herkes bir beğenilere bassınlar değerli kardeşlerim. Ee, bakın bu güzel ortamda sizlerle hafta sonu sohbeti yapıyoruz ama biz ne dedik? Borsa düştüğü zaman da <clears throat> canlı yayınımıza devam edecek. Borsa yükselirken de çok güzel yerlere gelecek. Canlı yayınlarımıza devam edecek dedik. sekiz bin üç yüzlerdeyiz. Yükselişler olacak. Ee, daha yükseleceğiz. on binleri göreceğiz. Sıkıntı yok. Ama sağlam hisselerde bulunmak gerekir. Bülbül Vinç'i soranlar var. Sık sık soranlar var Bülbül Vinç'i. Bülbül Vinç'in çok güzel ihaleler aldığını duyuyoruz. Yolu uzun. Yani bu ihaleler, bu iş alımları Bülbül Vinç için çok olumlu arkadaşlar. Bu yüzden Bülbül Vinç'i elinde olanlar tutabilir. Beğenilere basmayı unutmayın. Şu an canlı yayınımda olan herkes lütfen bir beğenilere bassınlar arkadaşlar. Şu beğenileri görelim. Çünkü bizler de sizlere canlı yayın yaptığımızın karşılığını beğeniler olarak alabilirsek ne mutlu bize. Kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olsunlar. Videolarımızı tavsiye edelim diğer arkadaşlarımıza. Lider için ne düşünüyorsunuz demiş. Lider bölündü Sümeyra Hanım. E, açıkçası buradan şimdi e, al sat tavsiyesi vermiyoruz. Tekrar WhatsApp grubuma gelirsen iyi olur Sümeyra Hanım. Zaten bak linkte hata yapmışsınız. WhatsApp grubum açıklamalar kısmında mevcut. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir buradan yazdığınızda benimle iletişime geçip WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Hem elinizdeki hisselere bakarız, hem portföyünüze bakarız, hem de sormak istediğiniz sorular olursa WhatsApp'tan birebir iletişime geçmeniz, geçmeniz sizin için daha sağlıklı olur. Enes Kızıltoprak hocam bir hisseyi seçerken sizin için olmazsa olmazı nedir? Olmazsa olmazı kar etmesi lazım. Bir şirketin elindeki sermayelerine bakarak, durumuna bakarak, yani gücüne bakarak yaptığı sene içerisinde yaptığı karın oranına bakarım. Eğer bilançosundan gelen karın hem sermayesine göre yüzde altmış, yüzde yetmiş ise o hisseyi kaçırmam. Daha sonra lot sığ hisseliğine bakarım. Çünkü eğer bir hissede yükselme bekliyorsak alımın fazla olabilmesi için onun lot sayısının sınırlı olması gerekir. altı yüz milyon, yedi yüz milyon gibi hisseler bana ağır gelir, ağır gidecek hisseler olarak gözükür. Tabii ki önemli olan e, geliri olduğu gibi önümüzdeki süreç içerisinde aynı Bülbül Vinç gibi güzel ihaleler alan, ileriki dönemde bilançoya yansıyacak güzel ihaleler alan hisseleri de seçim dahilinde tutarım. Bedelsize gidecek hisseler de her zaman takip alıyoruz. Bunu tabii ki sizler de görüyorsunuzdur. Neden? Çünkü bedelsiz demek o hissenin geçmiş dönem karını e, temettü olarak değil de bedelsiz olarak dağıtıyor demektir. Bu da o şirketin geçmiş dönemlerde çok güzel kar ettiğini gösterir. iki bin yirmi dört yılı içerisinde bakın ben sizlere söyleyeyim, birçok güzel temettüler gelecek. iki bin yirmi dört yılının ben açıkçası temettü e, senesi olmasını bekliyorum. Çok güzel temettüler gelecek. Takip edeceğiz. Temettü hisselerini almaya gayret edeceğiz. Çünkü temettü hissesi de aynen biraz önce söylediğim gibi o hissenin e, karda, bilançoda olduğunu gösterir arkadaşlar. Süreyya İnce Şok Market mi BİM mi tavsiye edersiniz demiş. Şok Market'i tavsiye ederim. Sok M diye geçer. Ee, güzel de karlar gelecek perakende hisselerinde. Buna da inanıyoruz. Tap Gıda ne olur hocam demiş. Tap Gıda elinizdeyse bekleyebilirsiniz. Bir de Tat Gıda var. Tat Gıda tabii ki Koç'tan, Koç Holding'den, Koçlardan Amerikalılara satıldı ama e, uzun vade için gıda hisselerinin birçoğunda hareketlilikler bekliyoruz. E, dışarı soğudu arkadaşlar. Toros'umuza binelim. Toros bizim arazi aracımız arkadaşlar. E, birçok canlı yayınımızda buradan yapıyoruz ama e, açıkçası Toros kullanmaya yıllardır alıştık. Borsamız yükselmeye devam edecek. Bakın bizlerin her gün canlı yayından takip eden herkese e, kucak dolusu sevgiler ama verdiğimiz hisseleri ciddiyetle dikkate alın. Dilara Hanım, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu demiş. Espri yapmış Dilara Hanım. Onu seçmen karar verecek Dilara Hanım. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu demiş ama ona ben değil seçmen karar verecek. Bunun da e, kahve falını yapamayız. Ama tabii ki Ekrem İmamoğlu'ndan memnun olan İstanbullular var. Ee, AK Parti yanlısı olan e, şahsa bakmayan kesimler de var. Ben ortada görüyorum. Eğer Ekrem İmamoğlu e, seçmenini kaybetmemiş ise e, tekrardan alır ama bu seçimler bizleri borsa olarak et, e, ilgilendiriyor. Onun dışında vatanımıza, milletimize hizmet yapacaktı her ikisinde, her kazananlarda e, ülkemize, İstanbul'a hizmet edecektir. İnşallah, benim bundan şüphem yok abi.
Flap demiş. Flap'ı se-, Flap'ı seçim hissesi olarak söyledik. Seçime kadar bekleyebilirsiniz. Burçe ne olur başkan demiş. Burçe yüz altmış beşlerde sanırım. Burva'nın ekürüsü, o da iki yüzleri görecek. Agrot için fikrimiz var mı demiş. Agrot alınabilecek güzel teknoloji hisselerinden. İki tane beğendiğim teknoloji hissesi var. Aynı Kontrolmatik'i beğeniyordum daha önce. Şu an Kontrolmatik gibi iki tane hisse beğeniyorum. Birincisi Raider, ikincisi Agro Teknoloji arkadaşlar. Borsamızda inşallah yükselecek. Bakın on binleri dokuz binleri göreceğiz. Şüpheniz olmasın. Bizi daha önceden takip eden bütün değerli kardeşlerim biliyorlardır ki bizler her zaman için söylediğimiz sözlerin arkasındayız. Daha önceden de sekiz bin beş yüzleri söylemiştik, altı bin iki yüzleri söylemiştik. Şimdi de dokuz on binleri söylüyoruz. Aleykümselam Erbay Özişler kardeşimiz. Görüntü nasıl arkadaşlar? Ses görüntü iyidir inşallah. Telefonu değiştirdik. Artık değiştirin dediniz. Biz de telefonu değiştirdik. İnşallah görüntü ses iyidir. Eğer görüntü sesi iyi değilse yine değiştirelim. Başka bir telefon alalım. Sizler için e, telefonumuzu da değiştiririz. Canlı yayınlarımızı farklı şekilde de yaparız ama kanalımızın formatı aynı bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. İnşallah hep beraber dokuz binleri on binleri gördüğümüzde de aynen devam edeceğiz arkadaşlar. Dilara Hanım, hocam benim için seçim hisse, hissem beyaz. Sizce saçma mı yoksa mantıklı mı demiş. Beyaz güzel. Dilara Hanım. E, beyaz hissesini otuz beşlere kadar yolu var. Beklerseniz beyaz filoyu soruyor kendisi. Tabii ki seçimde filo e, araçlar önemlidir ama e, Dilara Hanım istersen WhatsApp grubuma duyurabilirsin. Oradan e, iletişime geçip sormak istediklerini sorabilirsin. Sağ olasın Mustafa Bozca abim. Telefon hayırlı olsun demiş. E, siz de fark ettiniz sanırım. E, nasıl ses görüntü? Ses inşallah iyidir. Hani görüntü donabilir. Belki onun internetten de sıkıntı olabilir ama beğenilere de basmayı unutmayalım. Bak kanalımızda tavsiye etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar var ise onlara e, videolarımızı önererek, kanalımızı tavsiye ederek ulaşabilirsiniz. Hep birlikte daha nice canlı yayınlar yapacağız. E, Mehmet Çörük yeşil yakışmış demiş. Şapkamdan bahsediyor. Yeşil İslamiyet'in simgesidir. Ben yeşili severim açıkçası. Havalar soğuduğu için kep şapkamızı bıraktık. Tabii bize şapka kep olarak alıştınız ama havalar soğudu artık. Ee, teşekkür ederim yeşilin yakıştığını söyleyen kardeşlerimize.
Safkar ne olur demiş. Bakın biz Safkar'ı çok ucuzlardan vermiştik. Daha Safkar'ın yolu uzun. Orman ne olur demiş. Orman demiş ama orma olacak. Sığ bir hisse ama bir hareketlilik için daha zamanı var. Petro Kent yorumlar mısın demiş. demiş. E, turizm hisseleri içerisinde e, tavsiye edebileceğim hisselerden birisi. Görüntü net demiş İbrahim Gökbayrak sizler için e, artık canlı yayınlarımızda İnşallah daha güzel canlı yayınlarımızda birlikte olacağız. E, kar yağsa aslında şöyle güzel bir kar yağsa karın içerisinde bir canlı yayın yapsak değil mi? Güzel olur. Beyazlık içerisinde güzel olur. E, yaprak hissesini sormuş Alparslan Akkaya, üç yüzler hedef dedik. E, uzun vadede beş yüzleri görecek yaprak hissesi de gıda hissesi olarak benim e, öngördüğüm sığ hisselerden birisi. Sizler de sözlerimden anlıyorsunuzdur ki ben hisseleri seçerken genellikle lot hacmine bakarım arkadaşlar. Safkar üç yüz olur mu demiş. Yok artık üç yüzleri görmesi çok çok uzun vadede gerektirir. Safkar'ı bir ellileri görsün, altmışları, yüzleri, üç yüzler çok sonraki işler arkadaşlar. Burva için hedef satış yerimiz yüz elliler. Sezer kardeşim. yüz elliler inşallah göreceğiz. Beğenilere basalım arkadaşlar. Comfort gıda ne olur demiş. Bölünmeye gidiyor. Bedelsize gidiyordu. Ee, bedelsizi oldu mu bilmiyorum ama bedelsizine girilir. Garfa'yı sormuş. Şerefcan, e, Garanti Factoring banka hisseleri içerisinde alınabilir. Şeker Factoring alınabilir. Q N B finansal kiralama zaten benim hissemdi. Ben onu popüler yapmıştım. Ee, İbrahim Gökbayrak telefon değişmemiz iyi olmuş hocam. Hayırlı olsun demiş. Teşekkür ederim. Görüntü inşallah nettir. Donma falan var mı arkadaşlar görüntüde? Yoksa netten mi, telefondan mı? Onu çözdük inşallah. Ersu'yu sormuş. Ersu güzel yükseliyor ama artık Ersu buralardan alınmaz. Artık yükseldi. Tümosan'da hedef iki yüzler. Çok güzel bir şirket aslında. Karı olan, bilançosu çok güzel. Otomotiv sektöründe, traktör sektöründe ülkemizin lider hisselerinden birisi Tümosan. Karı da güzel. Geleceğe yönelik yeni projeleri de var. Tümosan'da hedef uzun vadede iki yüzler. Yeni popüler hisseler olacak mı demiş. Olacak tabii ki. Aynen Q N P finansal kiralamayı biz popüler yaptık. Linki biz popüler yaptık. Şu an aklımda olmayan e, hisselerin birçoğunda da yaprak hissesini de biz popüler yaptık. Yani popüler yaptık, kazandırdık, milletin önüne sunduk. Q N B finansal kiralamayı kimse bilmiyordu. üç yüz yirmilerden sadece ben söyledim. Gerek YouTube'lar içerisinde gerek borsacılar içerisinde binleri gördü. Hatta B D S'e gidecek dört binleri de Q N B finansal kiralamada söylediğimiz, hedef olarak söylediğimiz zamanlar oldu. Bunlar gibi güzel hisseler yine olacak. Ses iyi demiş. Görüntü nasıl arkadaşlar? Görüntü de iyidir inşallah. Netten belki yükseklerdeyiz. Netten sıkıntı olabilir. Bu yüzden e, sormak durumundayım.
Yaz kış canlı yayınlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, her zaman da sizlerle birlikte olmayı açıkçası seviyorum. Sizlerle birlikte canlı yayınlar yapmayı, hisseler üzerine sizlere kazandıracak hisseler vermek e, borsamızın, bizlerin görevleri. Çünkü borsa kazanılmak için vardır. Borsada kazanılmadıktan sonra borsanın anlamı kalmaz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. İyi hafta sonları. Beğenilere basmayı, WhatsApp grubumuza üye olmak için de açıklamalar kısmına bakmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.